Of. Hah, geldi gönlümün efendisi. Gel, hoş geldin.
Özleştik ama.
Hem de ne biçim.
Şimdi kardeşim, sen bana bir güzellik yaptın. Ben de sana bir güzellik yapacağım.
Ah, ne aldın? Dur dur tahmin edeyim. Gitar.
Gitar?
Gitar. Bende vardı, kırıldı, emanetti bir de sorma.
Vallahi onu düşünemedim. Bilsem alırdım. Aramızda laf olmaz biliyorsun.
Ne aldın?
Yani benim güzelliğim sana bir avans vermek.
Ha yok, sen başla.
Yok olmaz. Sen büyüksün, sen başla.
Saçmalama ya. Sen daha büyük görünüyorsun. Kaçtın sen?
E bu böyle sürüp gidecek mi?
Ben de biraz inat var. Sen başlayana kadar.
Peki kardeşim. Seni kıracağıma kafamı kırarım.
Oho! Sen böyle hemen devrileceksin. İşimiz var seninle. Siz tabii hep sokakta dövüştüğünüz için. Yumruktu kafayı da normal. Ama hiç bacaklarınızı çalıştırmıyorsunuz. Hep zayıf kalıyor. Quadriceps, uyluk kası, hem güç hem denge hem hız. Üçü bir arada.
He yani bunun da okul okulu.
Yo, okul okurken bunu da okudum. Kulüp vardı bizim okulda. Krav Maga, Wing Chun.
Allah Allah.
Ben o zamanlar gergin bir tiptim. Aileden ayrılmışız falan. Sokakta adam döveceğime dedim bari spora yazılayım. Bir de çok fena dayak yemiştim.
Hey gülüm. Biz de sokakta büyüdük. Zevkten değil yani. Zaruretten adam dövdük. Artık elimize ne geçerse.
Sopa da bitti. Güle güle Azer. Seni tanımak nadiren de olsa güzeldi.